Dünya normalleşme adımları atsa da bilim çevreleri diken üstünde. Endişenin sebebi salgının ikinci dalgası. Özellikle Çin'de yeni vakaların görülmesi o kaygının büyümesine neden oluyor.
Her şeyin başladığı yer o haberle çalkalandı. Yeni normale merhaba diyen dünyada ikinci dalga korkusu başladı. Çin yirmi dört saatte elli yedi vaka tespit etti. Üstelik virologlar virüsün ülkedeki türle benzeşmediğini açıkladı. Korona ile mücadelede sil baştan tartışmaları alevlendi. Şinfadi'de otuz sekiz kişinin testi pozitif çıktı. Bölge ülkenin radarına girdi. Balık pazarından numuneler alındı. iki bin kilometre doğudaysa o açıklama gündemdeydi. Japonya'nın bir numarası konuştu. Shinzo Abe, rehavete kapılmamaları gerektiğini söyledi. Sıcak havanın virüsü yok etmediğinin altını çizdi.
确保每一个病人。
Orta Doğu'da İran'ın kabusu da bitmedi. Günlük kayıp yine üç haneye ulaştı. Rusya'da da iklim daha sert. iki yüz beş binden fazla insan hastalığın pençesinde. Avrupa ise her şeye rağmen kuralları esnetiyor. İngiltere ve Fransa'da sokağa çıkma kısıtlamaları gevşetiliyor. Birçok ülke bir Temmuz'da kıtaya sınırları açmayı planlıyor. Ve virüsün çok sert vurduğu Amerika. Ülke sokakta on binler ırkçılığın hesabını soruyor. Uzmanlarsa kaygılı. Salgının yeniden patlak vermesi işten bile değil.